DAS zemin temizleme makineleri, yerli üretim ve 35 yıllık deneyimle işletmelerin en çok tercih edilen markası. Dar alan zemin yıkama makineleri taşınabilir yapısıyla restoranlar, kafeler, mağazalar ve eczaneler gibi 50 ile 250 metrekarelik iş yerleri içindir. Zemini yıkar, fırçalar ve kurutup temizleyerek hijyen sağlar. DAS Gamma 32 serisi. DAS Gamma iticili zemin yıkama makineleri ise okullar, hastaneler, spor ve düğün salonları gibi 300 ila 2500 metrekarelik alanlarda temizlik sağlar. Kablolu ve akülü seçenekleriyle zeminleri yıkar, fırçalar ve kurutarak ortamı tozdan arındırır ve zemini korur. DAS Gamma 38, 43 ve 50 serisi. Binicili zemin temizleme makinalarımızsa fabrikalar ve depolar gibi 3000 metrekare üzeri tüm işletme alanları için en uygun seçenektir. Sık ve ağır şekilde kirlenen alanların temizliğini profesyonel binicili zemin temizlik makineleri Orient ve Alfa serimizde sağlayabilirsiniz. Alfa SC 195 serisi, DAS Orient 110 Kombi SVC 195 serisi.